Mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok basit 2-3 dakika içerisinde yapılabilecek bir meze yapacağım. Haydari. Evvela şöyle 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ eritip döneceğim. Yağımı erittim. Bu aşamada 1 tatlı kaşığı kuru nane alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yağımın soğuması için bir kenara alıyorum. Bu arada diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Şöyle bir kalıp beyaz peynirim var. Çatalla ezeceğim iyice. Evet, peynirimi çatalla ezdim iyice. Bu aşamada süzme yoğurt kullanacağım. 7 kaşık süzme yoğurt aldım. Şöyle 1,5 su bardağı kadar arkadaşlar. Peynirim de 100 gram kadardı. 1 çay kaşığı tuz alıyorum. Tuzu peynirin tuzuna göre ayarlayabilirsiniz. Bir tutam doğramış olduğum dereotu, bir diş sarımsak. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada soğuyan yağ ve nanemi de alıyorum. Ve homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Görüldüğü gibi harika bir kıvamı var. Hemen şöyle servis için tabağa alacağım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Evet, bugün de birkaç dakika içinde yapılabilecek haydari tarifi yaptık. İnşallah sizler de yapar, beğenirsiniz. Sofralarınıza renk katacak. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.